Üniversite tercihlerini yapacak olan gençler ekran başına. Çünkü bu haberimiz sizler için. Eğer üniversite sınavını kazanamadıysanız ve uluslararası denkliği olan bir üniversitede okumak istiyorsanız televizyonlarınızın sesini biraz daha açın.
Set us free. We're driving through the city of light into
Sevgili seyirciler, üniversite sınavları bitti, sonuçlar açıklandı ve artık yüz binlerce genç için karar aşamasına gelindi. Bu günler üniversite tercihlerini yapacak gençler için çok özel günler, önemli günler. Hangi okula girecekler, puanları yetecek mi, yetmeyecek mi ya da yurt dışında mı okumak istiyorlar? Bunların kararlarının verileceği günler. Biz de bu yüz binlerce gence örnek olacak, önder olacak bir okulu anlatmak istiyoruz şimdi. Litvanya'da çok uygun koşullarda uluslararası denkliği olan bir üniversitede okumak isteyen gençler için şimdi sizleri bir misafirimizle tanıştıracağız. Yanımızda üniversitenin yetkililerinden Ender Bey var. Burada sağlanacak eğitimle ilgili bilgiler alacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Litvanya'da üniversite eğitimi almak isteyen gençler için dedik bu programı. Neden Litvanya? Oradan başlayalım isterseniz.
Litvanya Baltık ülkesi ama Avrupa'nın ortasında olan bir ülke ve şu anda Avrupa Birliği dönem başkanlığını yapıyor, yeni başladı.
Hı hı.
Litvanya'daki eğitim kalitesi Avrupa'nın da üzerinde 1574'lerde başlamış olan çok eski bir üniversite geçmişi, tarihi var Litvanya'nın. Ve biz bu ülkedeki 24 tane üniversitenin içinde en kaliteli, en iyi eğitimi veren 3 üniversiteyi seçtik. Önce Mykolas Romeris Sosyal Bilimler Fakültesi ile çalışmaya başladık. Arkadan Türkiye'deki öğrencilerimizden gelen talepler doğrultusunda Teknik Üniversite, Vilnius Teknik Üniversitesi'ni ve Vilnius Tıp Fakültesi'ni de anlaşmalarımıza kattık. Şirket portföyümüzde şu anda şu 3 üniversitenin de kayıtlarını yapmaya başladık.
Tur Grup bünyesinde Litvanya'daki 3 üniversiteyle anlaşıldı ve Türkiye ve dünyanın neresinden olursa olsun gençleri orada eğitime götürmek için bir anlaşma yaptınız değil mi?
Evet efendim. Şu anda Türkiye ve yakın coğrafyadaki Türkiye devletleri, Afrika ülkeleri ve Orta Doğu ülkelerinden öğrencileri 1300 kişilik bir kontenjanımız var şu anda yıllık. Bu artabilir önümüzdeki senelerde. Ön kayıtlarını yapmaya başladık.
Litvanya bir Avrupa ülkesi ve dolayısıyla size Schengen vizesi alacağınız için bütün Avrupa'nın kapılarını açıyor, değil mi?
Tabii kesinlikle Litvanya'daki Schengen vizesini aldığınız takdirde bütün Avrupa ülkelerinde serbest dolaşım hakkına sahipsiniz.
Hı hı.
Özellikle öğrencilerin ulaşımda çok büyük avantajları var. Avrupa ülkeleri içinde öğrenci pasaportuyla bilet aldığınız takdirde 30-40 eurolara Avrupa'nın her ülkesine Litvanya'dan uçabiliyorsunuz.
Denklik var dedik. Uluslararası bir denkliği var mezun olduğunuz zaman. Peki hangi bölümler var bu üniversitelerde?
Mykolas Romeris'te basın, yayın, medya, psikoloji, bütün sosyal birimler var, 11 tane fakülte. Teknik üniversitede makine, inşaat, mimarlık, uçak mühendisliği, hemen hemen bütün teknik bölümler var.
Hı hı.
Tıp fakültesinde de doktorluk, dişçilik, eczacılık, veterinerlik ve sağlık personeli, hemşirelik, tüm birimler mevcut.
Hı hı. Peki Ender Bey, acaba fiyatlar nereden başlıyor? Yani orada gidip Litvanya'da bu okullardan birinde eğitim almak ve yaşamak için, çünkü yurtlarda da olmaları gerekiyor, yaşamak için acaba ne civarda fiyatlar?
Şimdi birimlerin her fakültenin farklı fiyatı var. Sosyal Bilimler Fakültesi en ekonomik, Mykolas Romeris en ekonomik olanların içinde 1920 eurolardan başlıyor yıllık ders ücreti.
Hı hı.
En pahalı okulumuzda Teknik Üniversitedeki Uçak Mühendisliği bölümü. Bunun da yıllık ücreti ilk yıl 3500 euro, ikinci yıl 7000 euro civarında.
Hı hı.
Bunlar okulların yıllık ders bedelleri. Bunun haricinde aylık 60 euro gibi çok kaliteli, lüks sayılabilecek 5 yıldız otel kalitesinde yurtlar var kampüsler içinde. Bunlar da aylık 60 euro ile konaklayabiliyorlar. Günlük 2 euro, 3 euro gibi üniversitenin restoranında, kafesinde, lokantasında yemek yiyebiliyorlar.
Tamamen İngilizce, özellikle onu da belirtelim. İngilizcesi mezun olduğu zaman çok iyi oluyor çünkü tamamen İngilizce konuşmak zorunda.
Kesinlikle okula başlamadan önce bir yıl hazırlık sınıfımız var. İki dönemden oluşuyor. Eğer mülakatta İngilizce olarak yeterliliği sağlayamıyorsa öğrencimiz, biz onu bir veya iki dönem hazırlık sınıfına alıyoruz. İkinci dönemin sonunda B2 seviyesinde zaten aynı okul içinde yaptığı için bu hazırlığı direkt üniversiteye başlayacak seviyeye geliyor.
Peki bu bedelleri taksit taksit ödeyebiliyor mu yoksa hepsini aynı anda mı ödemek zorunda?
Şimdi bu konuda da bankalarla çalışmamız var. Bize gelen birkaç velimiz, öğrencilerimizin anne babaları, ekonomik durumları itibariyle biz kredi alıp çocuklarımızı finanse etmek istiyoruz. Bunun için bir çalışmanız var mı dediler. İki tane bankayla bunun görüşmesini yaptık. Çocuğun ister 5 yıllık tahsil süresinin bedeli kadar veya her yıllık tahsil süresi bedeli kadar kredilendirmek mümkün. Bu bizim için de çok tercih sebebi, çünkü ekonomik kaygılar içinde biz de olmak istemiyoruz. Gönderdiğimiz çocukların hem başarısı açısından hem de ekonomik gücü açısından arkasında durmak zorundayız. Oradaki üniversitelerin bizden ilk talep ettikleri bu. Bize başarılı olabilecek çocukları gönderiniz. Bize ekonomik sıkıntı çekip başarısız olmasına sebep olacak psikolojik problemleri olan çocukları göndermeyin diye özellikle rica ettiler.
Evet.
Biz de bunun kapısını açmak için buradaki ekonomik şartları daha kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Bankalarla kredi anlaşmaları yapıyoruz öğrencilerimiz için.
Sevgili seyirciler, Litvanya ile ilgili bilgi almaya devam ediyoruz. Şimdi yanımızdaki konuğumuz Litvanya'dan gelen bir konuğumuz Almira Hanım. Kendisine soralım bakalım Litvanya nasıl bir yer? Türkler için uygun bir yer mi? Hemen ondan bilgi almak istiyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Litvanya nasıl bir yer? Bizim ülkemizin insanlarına uygun bir yer mi? Ne dersiniz?
Ben kendim Litvanya'da 20 yıldır oturuyorum. Vilnius'ta, Litvanya'nın başkentinde.
Evet.
Ve kendim çok mutluyum. Litvanya'yı, Vilnius'u çok seviyorum. Küçük bir ülke, 3,5 milyon nüfusu ama çok sakin bir ülke. Yeşillik, trafik yok, insanlar çok sakin ve bir Türk Litvanya'ya geldiği zaman dönmek hiç istemiyor.
Özellikle kız çocuğumuz olduğu zaman dışarıya göndermek istemeyiz. Acaba o anlamda güvenli bir ülke mi?
Evet, başka ülkelere göre Litvanya çok sakin ve güvenli bir ülke. Akşamları ben kendim nereye istesem gidebilirim. Gençler Eskişehir'de geziyorlar çok rahat. Hiçbir sorun, hiçbir problem oluyor. Öğrencilerimiz aynı zamanda kampüsten, üniversiteden çok rahat geziyorlar ve hiçbir zaman problem olmuyor.
Olmuyor. Çok teşekkür ediyorum Almira Hanım verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Umarız Türkiye'de yaşayan, şu anda üniversite tercihlerini yapmak isteyen öğrenciler için iyi bir yerdir Litvanya. Ve özellikle denklik olayından dolayı da çok insan tercih edecektir. Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum bize geldiğiniz için. Sizi de Litvanyada bekleriz.